Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'a girdim. Şeytan sırası etkinliği gelmiş. Bak şimdi ben şeytan sırası açtım. Otis'e kostüm geldi ama bende Otis yok. Bu nasıl oluyor ya? Bir de çok güzel bir kostüm geldi abi. Bir Otis'i açayım bak. Kasacağım. Full kasacağım. Bakalım diğer hesaplarımda da maç maç ata ata artık alırız. İlk bir ana hesabımıza geçelim. Yani en iyisi. Oğlum en iyi hesabım ya. Şimdi ben sıfır kupa karakterlerle yapacağım. Hemen şey olmasın diye. Berry ile atarım hadi. Ne oluyor oğlum? Hadi girelim bir atalım maç. Kazanırsak iki tane açıyoruz. İnşallah. Oğlum bak lan. Şeytan gaz gel. Aa doğru. Şeytan gaz gelmişti arkadaşlar. Bunu alalım buradan. Birimizi de kupa kasar oluruz. Ve iki tane de şeytan sırası açacağız kazanırsak. İnşallah kazanırız ya. Ya bot geldi artık. Kazanmama ihtimalimiz yok. Gene de belki kaybedebiliriz yani. Oğlum bak Otis'i var adamın be. Ben de kostümü var sadece, Otis yok. Saldırsana otistik. Otis'le teki birleştirseniz otistik oluyor. Bunu biliyor muydunuz? Bence bilmiyorsunuz. Hemen aa, adam var. Oo, on yüklü lan. Lan git lan. Şimdi sana ben böyle hop, adam tek atıyor. Tamam hemen şeytan sırası açalım. Bir de sıfır oynamışım. Nasıl oluyor lan o? Heh, hemen geldi. Açıyoruz. Bak bir şey çıkmadı. Allah bilir belki diğerinden diğerinden de bir şey çıkmadı. Allah belanı. Ne oluyor lan? Beceri bölmesi mi açıldı? Ne var? Düşmanları savaşları yok ettiğinde görünmez olur. Oo, iyiymiş. Yok eleden bir arkadaşının yerine bir iblis hayvan çağırırsın. Ne diyorsun? Hasar altında süper özelliğin dolar. Bak bu iyi. Bu şeliliciler için iyi bak bu. Ben da onun bak yeni gelen üç tane koz var. İblis, iblis gaz, zebani bul, şeytan fen. Hangileri var? Mortis var, Emz var. O şeytan azı varmış lan bende. Şimdi ala bassam nereye yolluyor beni? Ne bura? O durum gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar sekiz yüz T L bu değildi. Diğer hesapta baktığımda inanmıyorsanız bak dört yüz T L'ydi. Göstereceğim de belki olmayabilir de. Biz bir tane seçip ya şuradan. Onun dur Spike lan.
Ya bu olmadı ya. Temel sağlam ateş mermileri ateşler. Süper özel kullanılan şeytanı mermiler ateşlersin. Süper özelliğin daha zor dolar. Bir düşman savaşı yok ettiğinde hasar veren şeytanlarla etkiler ortaya çıkar. Bir düşman savaşı yok ettiğinde biri bir hayvan çağırsın. Ben bunu sevdim. Dur bu değil. Heh, bu daha iyi bak. Buna tamam haydi diyelim. Diğer hesabımıza geçelim. Geçtik. Tabi burada da kazanacağım. Burada hemen sıfır kupa karakterlerle. sekiz bit var ya, güzeldir sekiz bit. Hemen oynayalım. Bu arada herhalde şeytan özelliği geldiğinde, etkinliği geldiğinde ilk atan benim herhalde. Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler I D'sini yorumlara yazsın. Sanki kim benimle oynayacak. O kostümüm çekilmiş ha. Valla. Bunu bu arada ben Star çıkardım. Öyle yani şekilde. Gel lan. Evet abi şöyle ortaya atacağım ben. Hop. Lola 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 Lola'yı almam lazım. Hayır hayır. Bir. Bir bir hayır. Oğlum bu ne? Lan Poco ne yapıyorsun? Poco kaç yüklü oldu? Poco'ya bir tane vursam ölecek ha haberi. Gel lan buraya Poco Loco. Hoppa böyle tek atarlar. Oğlum sekiz bitin hasarı bayağı fazla. Bana vurma bir daha. Boylarım seni tahtadan çok. Piper ne yaptı? Çok güzel. Hemen burada da açıyoruz. Niye vermedi lan? Yeni hediyeler bir dakika mı? Ne alaka? Aa, bir dakika diyormuş. Bu hesabıma girmiyorum. Hatta girelim ya. otuz gün girmeyecektim. Hediye veriyormuş diye duydum. O yüzden şansımı deneyip dedim ya. Başka hesabı artık. Bak daha demin gördüğünüzde sekiz yüz değil mi? Ama bak burada üç yüz. Bu nasıl oluyor lan? Beynim yandı oğlum. Eşhedüllah. Sıfırdaydı sağlam. Ya fakirim. Frank'im var. Hangilerim yok? Willow. Otis Ems. Emzim yok. Frank'im var lan. Öyle bir zenginlik işte. Şimdi Carl'la oynayalım. Burada gelmiş evet. Burada gelmiş. Bir dakika diyordu orada. Bilmiyorum. Supercell karıştırıyor işte. Oynayalım hemen.
Bize Leon verdi ama zaten hepsi bot ya, yeneriz. Tak. Arkadaşlar bu arada bedava hediyeler çok güzel veriyor. Ultra kupa kutusu falan veriyordu da. Çok iyiydi oğlum, ben çok beğendim onları. Bir kere ultra kupa kutusundan bana ne öldü. Bota da öldük lan. İşte kodsuzum. Ya O R C FIFA ne yapıyor? Ya ne yapıyorsun oğlum? Bot ya. Bizimki de bot yani. Anca orada ölürsün lan bu. Lan ölmeyi mi istiyorsun? Dur şunun yüklerini alak da biz yükle alak. Ne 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 ne. Şöyle bir tane daha atalım. Ha, biz sıkmadık. Zıng zıng. Zıng zıng. Gel lan buraya. Şimdi seni de buradan keseceğiz. İnşallah ölmeyiz. Ölmedik. De dislike'a bas ya. Kötü oynamış olabilirim yani. Özür dilerim. Bak diğerinden güzel bir şey çıkarsa hop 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 bir şey çıkmadı. Ya yarım saat bunları mı izleyeceğim? Geç tuşu yok mu ya? Yeni beceri beğenmesi açalım. Aa, yeni sezon gelmiş. İkinci ay. Lu. Angelo Mac. Lan oğlum böyle. O iki yüz verdi. Şuradan hediyemizi yapalım. Aşamalı. Mesela bir şey çıkacak ya. Çok inanmıyorum. Cız bir şey çıktı. Şimdi yeni yarışma mı? Oyna diyeceğim. Abi altın geçidi gelmiş. Gün niye ki lan bu? Kupa diyeceğim. Aşamalı topluluk. Hepsini açıyorum. Açtık. Bu arada ben şeytan hepsini açtım. Araya geçelim yani. Bu arada benim
Bronze three.
Evet aslında hemen açıyoruz. O, o efsane diyor. otuz elması var mı? yirmi sekiz elmas mı oğlum? Ne oluyor? Kupa açıyoruz burada da. Video bu kadardı. Bay bay.